Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce biliyorsunuz ki şey çektim. Kur'an çantamda neler var. Şu an arkadaşlar hepsini buraya dizdim. Sizinle beraber hem bunları koyarken çantaya. Arkadaşlar çanta çok güzel değil mi? Popit popit neyse. Tamam mı işte arkadaşlar bunları hem koyacağız hem de size Kur'an kursunda neler yaptığımı anlatacağım. O zaman başlayalım. Tabii yüzümü göstermediğim için daha yaşım küçük. Büyüdüğümde falan yani. O yüzden. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Bir dakika ben hemen ayarlıyorum. Ayarladım. Burada arkadaşlar ben buradayım. Şimdi arkadaşlar Kur'an kursunda arkadaşlar tabii ilk gün olduğu için böyle aslında dün tanışma vardı. Annem bizi götürmeyi unuttu. Normal bazen anneler unutabiliyor biliyorsunuz ki. Biz de unutabiliyoruz. Bu yani normal bir şey. İşte tanışma olmuş. Bugün işte bize Arap'ın alfabesini öğrettiler. Tabii biliyorsunuz ki hemen hemen öğretmeye çalıştılar. Sonra işte öğrettiler. Tabii benim bazıları aklımda kaldı, bazılarım da aklımda kalmadı. Çünkü çorba oldu. Şöyle beynimde şöyle karışık dönüyorlardı. Alın şöyle. Bu beynim, bu da kaşık gibi dönüyordu yani. Yani. Çünkü hepsini bir anda öğretmeye çalıştılar. O gün tekrar oldu. Belki sonra ezberlemek için deftere olma olabilir. Burada arkadaşlar ben çantamın hepsini koydum. İşte arkadaşlar. Hatta size arkadaşlar sabah Kur'an kursu videosu atacağım. Ama tabii arkadaşlar içini göstermeyeceğim. Tabii getirmek yasak değil ama tabii ben daha küçük olduğum için abim verecek. Götürecek o. O yüzden arkadaşlar Kur'an kursunun içine çekemem. Annem izin verirse çekerim, sonra geri anneme veririm. İşte arkadaşlar öyle. Çünkü yarın arkadaşlar size Kur'an kursu şeyini atacağım. Vlog. Sabah uyanacağım. Neler neler yapıyorum onları yapacağız. Hemen ayarlıyorum. Bir de işte arkadaşlar yarın bunların hepsini sizlerle yapacağız. Bu arkadaşlar Kur'an kursu yapacağım. Çok heyecanlıyım ya. Çok sevdim arkadaşlar bu arada ve aralarınızdan birisi Kur'an kursuna gidiyorsa bana yazsın. Onlar arkadaşlar diyeyim. Neyse arkadaşlar. Videomuzun bitmesine az kaldı yani şortumuzun. Kanalıma abone olmayı, çinçine basmayı,